Geçtiğimiz haftalarda bir başka değişim de İsrail'de yaşandı. Gitti, bitti, artık siyasette çok da bir şey olmaz denilen eski başbakan Netanyahu bir kez daha başbakan seçildi. Daha doğrusu bir koalisyonun başına geldi. Muhtemelen başbakan olacak. Olacak olmasına da Türkiye ile İsrail ilişkileri tam ısınmışken Şahin Netanyahu'nun gelmesi Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Şalom gazetesi yazarı Karel Valansi hem İsrail'i hem Türkiye'yi siyaseti yakından takip eden önemli bir isim ve de şu anda yayınımızda. Karel, sen ne düşünüyorsun? Bu seçim sonuçlarının Türkiye'ye etkisi ne olacak sence?
Bence büyük bir değişiklik olmayacak Türkiye ile İsrail ilişkilerinde. Normalleşmeyi iki taraf da istiyor ve çok hızlı bir şekilde başlandı. Biliyorsunuz Türkiye dış politikasında bir değişim, bir açılıma girdi ve daha önce sıkıntılı ilişkileri olan birçok ülkeyle ilişkilerini düzeltmek için adımlar attı. Bu konuda en hızlı gelişme yaşanan İsrail ve en son seçimlerden birkaç gün önce Savunma Bakanı'nın gelmesi de bu konuya verilen önemi gösteriyor aslında. Bence çok fazla bir şey değişmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da birkaç gün önceki konuşmasında seçim sonuçları, İsrail'deki seçim sonuçları ne olursa olsun bizim ilişkimiz devam edecek. Bölgenin istikrarı için önemlidir demişti. Başbakan kim olursa olsun İsrail-Türkiye normalleşmesinin devam edeceğini düşünüyorum. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisine muhatap olarak İsrail Devlet Başkanı Herzog'u seçmişti. Zaten Mart ayında onun gelmesiyle hızlanmıştı. Şimdi de başbakan ne olursa olsun, kim olursa olsun aynı şekilde devam edecektir. Fakat tabii Erdoğan'la Netanyahu arasında hani birbirlerini çok sevmediklerini, haz etmediklerini biliyoruz. O yüzden hani bu birkaç aydır gördüğümüz sıcak pozları belki göremeyiz ama ilişkiler devam edecektir normalleşmeye. Enerji ve ticaret özellikle iki tarafında Türkiye'nin enerji, İsrail'in de ticaret konusunda ilerleme beklediği bir ilişki bu. Türkiye ve İsrail normalleşmesi devam ediyor. Fakat iki tarafın bu ayrı kalınan dönemde 2008-2009'dan beri aralarındaki güven bozuldu. O güvenin yeniden tesis edilmesi gerekiyor. Bunun için de işte işbirliklerinin daha düşük seviyeli, yani kültürel gibi işbirliklerinin başlaması lazım. Turizm, ulaşım konusunda işbirlikleri devam edebilir. Ondan sonra ticaret zaten hiçbir zaman bozulmamıştı. O artarak devam edecektir. Fakat şunu da unutmamak lazım ki İsrail Türkiye ile ilişkilerinden bahsederken hep ticareti öne çıkarıyor. Türkiye ise enerjiyi çıkarıyor. Fakat burada Yunanistan sorunu var. Türkiye-Yunanistan ilişkilerindeki sıkıntıyı biliyoruz. İsrail bu konuda araya girmek istemiyor. Bir de Türkiye ile ilişkileri bozulduğundan beri Bir şekilde Yunanistan'la ilişkilerini düzeltti. Hatta daha önce hiç olmadığı kadar artık birbirlerine müttefik diyorlar. Bunu kaybetmek istemiyor. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Ne zaman ki Türkiye'ye bir ziyaret olacak, her zaman, bu en son Savunma Bakanı geldiğinde de böyle oldu. Her zaman Yunanistan'ın endişelerini gidermek için bu toplantının neden yapıldığını ve Yunanistan'ın öneminin azalmadığını bir şekilde onları rahatlatmak için konuşmalar oluyor. Yani bunları da dikkate almak lazım diye düşünüyorum ikili ilişkilerden bahsederken.
Sevgili Karel, çok çok teşekkür ederim.